Bu gördüğünüz dört mevsim tablosu. Yani en azından eskiden öyle bilinirmiş. Biz onu Atatürk'ün Dolmabahçe'deki yatağının karşısında duran, ömrünün son nefeslerinde baktığı tablo olarak biliriz. Hani hastalığın pençesindeyken, "Gidelim Afet, bir orman kenarına gidelim. Hele ben bir iyi olayım da," diyerek bahsettiği, onu Rumeli'ye, çocukluğuna götüren tablo. Bizce aramızdan ayrılırken gördüğü son resim sadece bu değildi. Eminiz gördüğü ve kalbinde götürdüğü başka bir şey daha vardı. Onun izinden, açtığı yoldan sonsuza dek gidecek bir milletin resmi.